İnsanlar 24 bit 44.1 kHz ses formatının gücünü anlamakta hala güçlük çekiyorlar ve daha yüksek bit derinliği ve sample rate değerlerini televizyondaki piksellere göre yorumluyorlar. Aslında bu ikisi birbiriyle ilişkili değil. Çünkü 24 bit ses verisini pikselle ifade edemeyiz. Zira piksel çözünürlüğü uzaysal bir kavramdır. Ses ise zamansal bir dalga formudur. Ama gelin ifade edebildiğimiz bir senaryo üzerinden yorum yapalım. Bu karşınızdaki 44.1 kHz sample rate'e sahip bir ses dosyasının waveform görünümü. 1714 x 784 piksel boyutuna sahip. 24 bit ses dosyasına bu şekilde bakmak, Mona Lisa tablosuna da bu şekilde bakmak ile eşdeğer. 44.1 kHz ses dosyasını piksel olarak temsil edebilmemiz için 7.983.000 x 16.777.216 piksele ihtiyacımız var. Ve hatta yüksek frekanslardaki sürekli dalga boyunu tam manasıyla görmemiz için bu ölçeğin 8 katı bir grafik çizimi gerekiyor. Kısacası 63.504.000 çarpı 16.777.216 piksellik bir grafik çizimi gerekiyor. 4K bir televizyonda bir video görüntüsünün 3840 çarpı 2160 piksel olduğunu aklımıza getirirsek 24 bit 44.1 kHz ses formatının bu devasa kapasitesini çok daha iyi anlarız. Bu yüzden televizyon piksel örneğiyle ses bit derinliğini kıyaslamak doğru bir yaklaşım değildir. Televizyon örneği verip komik duruma düşmeyin istedim.